Oo, hikaye mi? Hmm, hikayeye bayılırım. <laughs> Anlat bakayım her şeyi.
Şarkı yazmaya çalışıyordum ve sonunda aklıma bir fikir geldi. Da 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 kimse benimle konuşmasın, aklıma bir melodi geldi ve kaçırmak istemiyorum.
Benle de kimse konuşmasın, sebebi yok. Hiçbirinizle konuşmak istemiyorum.
<laughs> Affedersin, biraz piyanoyu kullanabilir miyim? Da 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 da. Dur dur dur, hayır hayır hayır, melodiyi kaçırıyorum. Da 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 da.
Dur da sana yardım edeyim, şöyle bir şeydi değil mi? Da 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 bu.
Dez yapma, aklını karıştırıyorsun. Şöyle bir şey miydi? Ba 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 ba.
İkiniz de aklımı karıştırıyorsunuz.
Ne zamandır inek çanı satıyorsunuz?
Aa, aa, aa. Da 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 da. Ah, işte tamam, melodi budur. Hadi şimdi birkaç akor ekleyelim. Ee, ne diyorsun?
Çok güzel şarkı Ally. Tabii temposuz yazman dışında. Öyle hüzünlü ki. Hüzün hüzün. Daha hareketli olmalı. Tempolu ve mutlu. Hadi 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 hadi. <laughs> Hadi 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 hadi.
Hoşuma gitti.
Buna yaz şarkısı denir.
<laughs> Evet. Yaz şarkısı budur. Ah, ah, hadi o zaman. <laughs> Ah, yaz şarkısı yazdık. <laughs> Yazın yaz şarkısı yazılır.